Selam. Bugün biraz Team Fortress oynayalım ya. Ne zamandır oynamadık. Başlayacak birazdan. kırk saniye başlıyor. Nereye kurulsak? Şuraya geçelim bakalım. Karşılar çok kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Şuraya teleporter. Bir de girişe koymamız lazım. Onu unuttuk oyun başı.
Oh! My Uber.
Aa, olmadı. Bak bir şey yok, tekrar deneyeceğiz. Aa, bu da gitti. Evet. Ne yapsak ki?
Okay.
Şöyle bir şeyler deneyelim. Ama
Why, Tony? You always get me when I have Uber.
arkadaşın metalini çalıyorum. O çok yokmuş. Ama şunu upgrade'ebileceğiz mi? Bunu şuraya alsak daha iyi gibi oldu.
We're winning.
Hadi be. Kesemedim. Oo, güzel yere koymuş.
Hold on a little bit.
Ah. Çok kalabalıklar.
Yeah, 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 yeah. Behind you. Oh, whatever. Yo! There's one more.
Oradan gidemeyiz aga. Çok kalabalıklar. Gelmişken bunu da upgradeleyeyim.
Medic, behind you, my guy.
Aa, nereden gördü ya? Diyorum benim sentry'yi daha güzel bir yere mi alsam? Ufak sentry'yi de nereye alacağım? Yani şuraya alayım bakalım. Bil- Alabildik. Ee, Medik'e de gidecektim. Aa, kalabalık. Neyse sentry kill alıyor Allah'tan.
Hey.
Sentry orada fena olmadı. Böyle bir agresif deneyelim. Bakalım.
I'm out of. <laughs> Okay.
Ah. Helal adama. Zıplarken headshot attı. Chero. üç dakikada tutmamız lazım. Ne diyorsunuz? Tutabilir miyiz arkadaşlar? Çok umutlu değilim. Şahsen. Keşke vurabilsem adamı. Neyse. Tamam. Bunu alabildik, güzel. Bakalım şöyle arkaya geçmeyi deneyeyim diyecektim. Yok, imkanı yok. <laughs> Köşeyi döner dönmez kafama roket yedim. Sansür de gitti. Adam itiyor ya. Yapmamız lazım artık. Bak ya. Şuraya sentry atsam. Daha mantıklı oldu gibi.
Oh, блядь.
Oh, блядь. Oh, kurtardık adamın sentry'sini. Bunu arkasına koysam böyle.
Spy, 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 spy. Spy engine. No.
Sanki oldu gibi.
Please. Get back here.
otuz saniye daha tutarsak alıyoruz. Ha gayret. Nasıl ölmedi ya?
İyi bari. İlk oyunu kazandık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en sevdiğim class Engineer. İkinci oyunumuz Frontier'ına saldırıyor muyuz? Evet, saldırıyoruz. Tamam. Yeni sentry'yi de şöyle koysam. Güzel. Ah. Şerefsiz spy. Yerlerde spy var ama. Neyse öldü. Tamam. Güzel. Devam ediyoruz.
Spy N G.
Güzel. Ah. Ne kadar çok spy var ya. Güzel oldu. Metalimiz bitti. Ben nerede vardı ya? Buralarda. Yukarıda olması lazım. Aynen. Kimse treni itmiyor ya. Öf, alamadım. Spy da her şeyimi aldı. Aa, kardeş biri pyro olsun, şunları alırsın ya. Al işte. Al işte. <laughs> Ne yapacağız? İşimiz var burada. Ya şu teleporter'a buraya kadar gelip buna şey koymuş ya. Oha. Yalnız iki tane var herhalde. Hı hı. Arkamı döndüm ve yine backstab yedim. Beni backstableyen medic miydi ya acaba?
I can keep it. Spy spawn.
Biraz itelim. Yapma bunu.
Spy behind you, N G.
Kim nereden vuruyor? Ne oluyor? Tamam. Güzel. İdare ettik biraz. Aa, sıkıştım ve ölmedim. Nasıl olduysa. Tamam. Gene sıkıştım. Alo. Telepo Senterime sıkıştım ya. Ha, bu spy mı? Değil.
Hı. Onu ileri alalım biraz. Yapma. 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 Tamam. Güzel. Adam ne kadar iyi oynuyor ya. Mermimiz de bitti. Abi ya. Öldürün ama onu. <laughs> Medic Pyro'yu öldüreceğine beni halletse. İkimiz de kurtulacağız. Helal. Aman okudum. <laughs> Evet arkadaşlar, sinirler biraz gerildi. Aa. Ü, ı. Yetmedi. Yapma, yapma, yapma. Yuh ya, buraya kadar gelmiş. İnanamıyorum. Ah. Yendik. <laughs> Helal. İyi güzel. Kolay bir oyun. Çok kolaydı. Ya Soldier oynamak istiyorum da iyi oynayamıyorum. Demoman de çok iyi oynayamıyorum. Ama hadi deneyelim hadi. Aslında Engineer'ı da iyi, çok iyi oynadım söylenemez. <laughs> Böyle bir şey yapsak nasıl olur acaba? Oldu. Neyse iki üç kill aldık. Güzel. Şu adamın sesini de kapatayım.
Huh.
Yukarı çıkmak istiyorum ama öleceğim şimdi. Bakalım yapabileceğiz mi? Oo, yaptık. üç canımla hem de.
Behind you, behind you, everybody.
Dispenser var mı? Varmış. Güzel. Bu ne abi? Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Yazık. İtmeyin, itmeyin.
Aa, iyi güzel idare ediyoruz. Biraz açılalım bakalım. <laughs> Fazla açılmışım. <laughs> Bütün takım çıkarken. Evet.
Excellent.
Herhalde yolculuğumuz bu kadar.
Clutch.
Ya. Ne oldu? Güzelim Dispenser'a. Adamın ismi ne? Viro. Çok komik. Helal. Minecraft müziği ne kadar komik, eğlenceli. Nerede bu adam ya? Niye gözükmüyor burada? Ben mi göremiyorum Viro'yu? Evet, ben göremiyorum galiba. Eski eski dinleyeceğiz. Ah. Geber. Burada dispenser'ımız falan var mı? Varmış iyi. Bu tarıt nereyi koruyacak acaba? Vay be. Medik sağ olsun. Hayır. Neyse. Hadi bakalım. Let's go. <laughs> Keşke adamın önüne... Keşke arkasına geçseydim ya. Önünde zıplamak yerine. Belki kaçabilirim dedim de yok.
I was so dope.
<laughs> Rezillik, ben değiştiriyorum ya arkadaş. Pyro'ya geçeceğim.
Pyro.
Ölecek misin? Mm-mm. Mm-mm. İtemedim adamı. Keşke iteydim. Arkadaşlar ben Engineer'a geri dönüyorum.
My team.
Oh yeah.
Hallesene. Bunu şöyle yapsak daha mı iyi olur acaba? Hı hı. Ya arkadaşım bu nedir ya? Mesela sentrimiz çalışıyor en azından. Ya sniper vurdu. <laughs> Gene sniper vurdu. Bakalım gene sniper vuracak mı? Yok. Uber'li Pyro. Güzel. Burada yalnız bir şey var. Evet arkadaşlar, Team Fortress bugünlük bana yetti. <laughs> Sizlere yetmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.